Ama kısa saç daha kullanışlı ama benim de uzundu yıllar önce. Acaba böyle çok yakışıyor sana ya. Dur bak sen uzun saçlı halimi göstereyim. Bunu oh, seçtik. Bulamıyorsan boş ver ya. Dur bulacağım dur. Bu elbiseyi ne zaman almıştı ama? Ha doğum günümdeydi. Aa o zaman saçların böyleydi. Daha var. Aa bu bu hatırlıyorum. Şey sen benim uzun saçlı halimin fotoğrafını gördün mü? Öyle <laughs> Yok görmedim. Biraz daha aşağı. Biraz daha lazım. Ha daha var. Tamam. Ee nerede bu en yani aşağı geldik? Bu neymiş? <laughs> şey söyleyebilir miyim? Benim burada uzun saçlı halim bir fotoğraf olacak. Onu gördünüz mü? Bacım ben ne bileyim senin fotoğrafını. 3000 tane fotoğraf video var burada. Kodum sabun. Böyle yazın çekilmiştim. Üstümde sarı bir şey vardı. Bilmiyorum ben sarı falan. Hem gelmişken beni silsene ya. He? Bak 5 yıl önce yeni bir ortama girerken ben diye bir kez paylaştım. Bir daha da dönüp bakmadın yüzümüze. Bak 5 yıldır inip çıkıyorum merdiven. Hadi sil. Sil beni. Şu mal yok şuralarda. Bir tamam, saniye. artık. Gördüm.